Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizi Alexandre Dumas'ın dünya edebiyatına damga vuran klasik eseri E Monte Kristo Kontu ile büyüleyici bir yolculuğa davet ediyorum. Bu podcast'te, masum bir denizcinin acımasız bir ihanetle başlayan trajik hikayesini ve bu hikayenin intikam dolu bir destana dönüşümünü ele alacağız. Haydi, şimdi sizi Edmond Dantes'in dünyasına götürelim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hikayemiz, bin sekiz yüz on beş yılında Napolyon'un sürgünden dönüş sürecinde başlıyor. Genç ve yetenekli denizci Edmond Dantes, Firavun E adlı gemiyle Marsilya limanına varır. Gemi sahibi Morrel, Edmond'un başarısını över ve onu kaptanlığa terfi ettireceğini söyler. Edmond'un hayatı sadece işte değil, özel hayatında da güzelliklerle doludur. Mercedes adında güzel bir genç kızla evlenmek üzeredir. Ancak Edmond'un mutluluğu, çevresindeki bazı kişilerin kıskançlık ve düşmanlığına hedef olur. Edmond'un yükselen yıldızı, çevresindeki üç kişinin hırs ve kıskançlıkla dolu kalplerini harekete geçirir. Danglars, Edmond'un kaptanlık terfisini kıskanır. Fernand, Mercedes'e olan karşılıksız aşkını saplantıya dönüştürür. Caderousse, Edmond'un başarısını çekemeyen bir komşudur. Bu üçlü, Edmond'a karşı bir plan yapar. Edmond'un Elbe adasında Napolyon'a bir mektup taşıdığı yönünde bir ihbar mektubu hazırlarlar. Mektup, Edmond'un tutuklanmasına yol açar. Edmond, düğün günü tutuklanarak yargıç Villefort'un karşısına çıkar. Villefort, Edmond'un masum olduğunu fark eder. Ancak mektubun alıcısının Villefort'un babası Noirtier olduğunu öğrenince, kendi siyasi kariyerini kurtarmak için Edmond'u feda eder. Edmond, yüksek güvenlikli If şatosuna gönderilir. Bu zindanda, her şeyden habersiz, masumiyetini kanıtlamaya çalışır. Ancak yalnızlık ve çaresizlik içinde yıllarını geçirir. Edmond'un zindan hayatı, hücre komşusu Abbe Faria ile tanışmasıyla değişir. Faria, zeki ve bilgili bir adamdır. Edmond'a tarih, dil, matematik ve felsefe öğretir. Bu süreçte Edmond, hem bilgeliğini artırır hem de hapisten kaçma planları yapar. Abbe Faria, Edmond'a Monte Kristo adasında saklı bir hazinenin haritasını verir. Ancak Faria, kaçış planları sırasında felç geçirir ve yaşamını yitirir. Faria'nın ölümünden sonra Edmond, cesaretini toplar ve onun ceset torbasını kullanarak zindandan kaçar. Denize atılır, yüzerek kurtulur ve Monte Kristo adasına ulaşır. Adada gizlenmiş olan hazineyi bulur.
Bu hazine Edmond'a yeni bir kimlik, güç ve zenginlik kazandırır. Artık Edmond Dantes, Monte Kristo Kontu'dur. Edmond, hayatını mahveden insanlardan intikam almak için yeni kimliğini ve servetini kullanmaya karar verir. İhanet eden herkesi teker teker cezalandırmak için zekice planlar yapar. Danglars, kaptanlık hayallerini çalan muhasebeci. Fernand, Mercedes'i ondan alan saplantılı aşık. Villefort, onu zindana gönderen fırsatçı yargıç. Bu yolculuk, Edmond'u hem adaletin hem de insan doğasının sınırlarına götürecektir. Roman sadece bir intikam hikayesi değil, aynı zamanda güçlü temalar barındırır. Adalet ve intikam. Adaletin olmadığı bir dünyada Edmond, kendi yöntemleriyle intikam alır. Sadakat ve ihanet. Edmond'a sadık kalanlar ile ona ihanet edenlerin çarpıcı karşıtlığı. Kimlik ve dönüşüm, Edmond'un masum bir gençten karmaşık bir figüre dönüşmesi. Monte Kristo Kontu, insan doğasının karanlık ve aydınlık yanlarına derinlemesine işler. Sevgili dinleyiciler, bugün Alexandre Dumas'ın efsanevi eseri Monte Kristo Kontu'nun ilk cildini detaylı bir şekilde ele aldık. Edmond Dantes'in masum bir gençten intikam dolu bir soyluya dönüşüm hikayesi, sadece bir macera değil, aynı zamanda insan ruhunun sınırlarını keşfetmemize olanak tanıyor. Bir sonraki bölümde, Monte Kristo Kontu'nun intikam planlarının detaylarını ve bu süreçte nasıl değiştiğini konuşacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın, hayatta her zaman adaleti bulamasak da, doğru yolda kalmak bizim elimizde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.